Değerli öğrencilerim, mikroekonomi dersinin 13. haftasına hoş geldiniz. 13. haftaki konumuz monopolcü rekabet piyasası. Tabii bunun detaylarını ele alacağız. Monopolcü rekabet piyasasında firmanın talep eğrisi, kısa dönem firma dengesi ve uzun dönem firma dengesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar, monopolcü rekabet piyasası aslına bakarsanız çok sayıda firmanın birbiri yerine rahatlıkla ikame edilebilecek mallar satmasının yanı sıra her firmanın mal farklılaştırmasına giderek kendi malını diğer mallardan farklı gibi piyasaya sunduğu, piyasa içerisine kendisine has bir tüketici kitlesi elde ettiği piyasa olarak tanımlanır. Monopolcü rekabet piyasasında çok sayıda satıcı vardır. Bunların karşısında en sayıda tüketici bulunur. Firmalar kendi mallarını farklıymış gibi göstererek kendi tüketici kitlesi üzerinde monopolcu firma gibi hareket etmeye çalışır. Zaten sizin de ilginizi çekecek olan nokta budur. Diyeceksiniz ki ya hocam, şimdi bir monopol piyasası var. Bir de monopolcu rekabet piyasası var. Monopol piyasasında çok sayıda alıcı karşısında tek bir satıcı var demiştik. Peki monopolcu rekabet piyasasında ise ne diyoruz? Çok sayıda satıcı var diyoruz. Yine en sayıda tüketici var ama çok sayıda satıcı var. Peki çok sayıda satıcının olduğu bir piyasada nasıl olur da biz buna monopolcu rekabet piyasası deriz diye kafanızdan geçirebilirsiniz. İşte işin can alıcı özel noktası şu. Monopolcu rekabet piyasasındaki her firma sanki kendi ürettiği mal diğer firmaların ürettiği mallardan farklıymış gibi, yani işte bakın ben bu malı bu şekilde, bu özellikle ben üretiyorum gibi bir imaj, bir hava yaratarak monopolcu firma gibi davranıyor. Ve gerçekten de bazı müşterileri etkiliyor ve o müşteriler de bu firmadan daha doğrusu vazgeçmiyor. Ha, gerçek hayatta yok mu arkadaşlar öyle şeyler? Var. Mesela şöyle bir misal vermeye çalışayım size. Çünkü hakikaten bazen bu konuda tereddütler oluşabilir.
Arkadaşlar örneğin İstanbul'da çok sayıda restoran var değil mi? Çok sayıda restoran var. Ama her restoranın aşçısı farklı. Dolayısıyla her restoranın yaptığı yemek diğer restoranlardan daha farklı. Çünkü aşçıları farklı. Yemeği yapan, pişiren aşçı farklı. Dolayısıyla demek ki her restoran bir yemek üretiyor ama üretilen yemekler birbirinin aynı değil. Bazı restoranlar ne diyor işte en iyi kebabı ben üretirim, en iyi yemeği ben yaparım diye iddialı restoranlar var. Ve işin ilginç tarafı, lütfen kendinizden de gözden geçirin. Hani zaman zaman ne yapıyoruz? Genellikle tek bir restorana sürekli gidiyoruz. Hani gitmemiz gerekiyorsa. Yani bir restoranı benimsediğimiz zaman aman ya bu restoranın işte şu özelliği var, bu özelliği var. Kimi insanlar ya bu restoranın işte fiyatı uygun diyor. Kimi insanlar aa bu restoranın işte müşteriye bakışı çok olumlu, müşteriye saygıları çok fazla, hizmetleri çok iyi diyoruz. Bazen ne diyoruz? Falanca restoranda çalışanlar çok güler yüzlü diyoruz. Dolayısıyla insanların bir restoranı tercih etme sebebi mevcut ve farklı da olabilir. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz bir firmayı ya da bir restoranı veya bir firmayı benimsediğimiz zaman genellikle o restoran veya o firmaya gidiyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? O firma bizim için monopolleşmeye başlıyor. Çünkü o firmadan vazgeçemiyoruz. Dikkat edin, bazı insanlar giyim kuşamda da böyle davranmazlar ama aman ya ben falanca mağazadan giyim kuşamımı almayı tercih ediyorum diyorlar. Yani bağlanıyor o mağazaya, o firmaya daha önem veriyor. O firmadan çok büyük ölçüde alışverişini yapıyor. Dolayısıyla bu firmalar işte etkiledikleri, benimsettikleri müşterileri kendilerine öyle bir bağlıyorlar ki o firma o müşteriler için adeta monopol gibi oluyor. O yüzden lütfen kafanız karışmasın. Burada monopolcu rekabet piyasasında evet çok sayıda satıcı <laughs> var ama etkiledikleri müşteriler açısından onlar sanki tek bir firma durumuna gelmiş oluyor rakip firmalar olmasına rağmen. Aslında olayın özü bu. Şimdi slaytlarımıza devam edelim değerli öğrencilerim. İşte monopolcu rekabet piyasasında her firma işte kendi malını diğer firmaların mallarından farklıymış gibi göstererek kendine bir tüketici grubu oluşturuyor. Dolayısıyla monopolcu rekabet piyasasında firmanın karşılaştığı talep eğrisi monopolcu piyasasında firmanın karşılaştığı talep eğrisine benzer şekilde sol yukarıdan sağ aşağıya iniyor.
Monopolcu rekabet piyasasında firmanın karşılaştığı talep eğrisi monopolcu piyasasında monopolcu firmanın karşılaştığı talep eğrisine göre daha esnek. Yani grafikler birbirine benziyor ama monopolcu firmanın karşılaştığı talep eğrisine göre monopolcu rekabet piyasasındaki firmanın karşılaştığı talep eğrisi daha esnek. Monopolcu de daha sert. Monopolcu rekabet piyasasındaki firma da daha esnek. Monopolcu rekabet piyasasında firma kendi tüketici kesimine mevcut malını diğer mallardan farklı olduğuna inandırdığı ölçüde piyasadaki monopol gücünü arttırıyor. Başka bir deyişle karşılaştığı talep eğrisinin esnekliği azalıyor. Bakınız bu grafikte monopolcu rekabet piyasasında firmanın karşılaştığı talep eğrisi de bu eğrilerden bir tanesi. Bir kere T1 tam rekabet piyasası örneğidir. Bir kere F1 fiyatından T1 tam rekabet piyasası örneğini veriyor. T2 monopolcu rekabet piyasası örneğini veriyor. T3 daha sert. T3'te monopolcu piyasasının örneğini veriyor. Gelin şimdi bunları slayttan da bir izleyin. Daha net olsun kafanızda. Bakın biraz önceki şekilde 3 farklı talep eğrisini gösterdik. T1 talep eğrisi tam rekabet piyasasında firmanın karşılaştığı talep eğrisidir. Miktar eksenine paraleldir dikkat ederseniz T1 talep eğrisinin. Çünkü esnekliği sonsuzdur. Bir firmanın tüketici üzerinde monopol gücü arttıkça karşılaştığı talep esnekliği de azalmaktadır. İşte bu yaklaşım içinde T3 talep eğrisine sahip firmanın monopol gücü T2 talep eğrisine sahip firmaya göre daha fazladır. Firmalar tüketicilere kendi mallarının diğer mallardan farklı olduğuna inandırdıkça piyasadaki monopol güçlerini arttırdıklarını görüyoruz. Monopolcu rekabet piyasasında firma kendisine özgü bir tüketici kitlesine sahip olduğu için bunları etkilemiş. O tüketiciler de bu firmadan vazgeçmiyorlar. Bu firmayı benimsemişler. Dolayısıyla monopolcu rekabet piyasasında firma kendisine özgü bir tüketici kitlesine sahip olduğu için kısa dönemde monopolcu firma gibi hareket eder.
Bakınız grafikler ne kadar benziyor değil mi? Daha önceki dersimizde monopol piyasasını işlemiştik. O grafiklerle bu grafik birbirine benziyor. Gerçi monopolcu rekabet piyasasında esneklik daha fazla demiştim. Onu da unutmayın. Ama grafikler birbirine benziyor. Dikkat ederseniz eğriler birbirine benziyor. Dolayısıyla monopolcu rekabet piyasasında kısa dönem firma dengesini de burada görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, burada da şunu unutmayın. Marjinal maliyet, marjinal hasılat eşitliği kar maksimizasyonunun sağlandığı eşitliktir. Bu monopolde de böyledir. Monopolcu rekabet piyasasında da böyledir. Tam rekabet piyasasında da böyledir. Bu eşitlik, yani marjinal maliyet, marjinal hasılat eşitliği çok önemlidir. Ama grafikler ve şartlar, koşullar farklı oluyor. Onu da karıştırmayın. Değerli öğrencilerim, monopolcu rekabet piyasasında firma kısa dönemde tıpkı monopolcu firma gibi hareket ederek marjinal hasılatın marjinal maliyete eşit olduğu üretim seviyesinde üretim yapar. Karını en üst düzeye M1 üretim seviyesine çıkartan firma A, B, F2, F1 dikdörtgeninin alanı kadar kar yapar. Monopolcu rekabet piyasasında firma kısa dönemde aşırı kar elde edebilir. Ama firmaların elde ettiği aşırı kar diğer firmaların da bu piyasaya girmesini cazip hale getirir. Bir kere şunu unutmayalım. Monopolcu rekabet piyasasında piyasaya giriş engelleri yok. Yani siz rahatlıkla bir firma olarak vay burada kar iyi gibi gözüküyor, ben bu piyasaya gireyim diyebilirsiniz. Piyasaya giriş engelleri monopolcu rekabet piyasasında yok. Piyasada bulunan aşırı karı gören yeni firmalarda ne yaparlar? Monopolcu rekabet piyasasına girebilirler. Piyasaya yeni giren firmalar piyasadaki yerleşik firmaların tüketicilerinin bir kısmına kendi mallarını satacakları için piyasaya yeni girişler oldukça piyasadaki aşırı kar oranı da azalır. Şimdi düşünün, piyasada zaten firmalar faaliyet halindeler. Karı yüksek görüyorsunuz. Siz de yeni bir firma olarak bu piyasaya girmek istiyorsunuz. Engel de yok. Girdiniz. Bu sefer yeni giren firmalar tabii mevcut yerleşik firmaların müşterilerinin bir kısmını etkileyip kendilerine çekecekleri için ne olacak? Piyasaya yeni girişler oldukça piyasadaki aşırı kar oranı azalacaktır. Piyasaya yeni firmaların girişi uzun dönemde, bakın uzun dönemde firmalar normal kar elde edene kadar devam eder.
Dolayısıyla da monopolcü rekabet piyasasında kısa dönemde monopol piyasasına benzer özellik gösteren aşırı kâr eden firmalar uzun dönemde tam rekabet piyasasına benzer özellik göstererek normal kâr elde eder. Aman bunu karıştırmayın. Bu da önemli bir nokta. Ama burada dikkat edilecek nokta nedir? Onu da belirtelim. Uzun dönemde tam rekabet piyasasında firmalar tam kapasite ile en düşük maliyette üretim yapmasına karşın monopolcu rekabet piyasasında firmalar uzun dönemde eksik kapasite ile çalışıyorlar. Monopolcu rekabet piyasasında firma tam rekabet piyasasına göre daha az mal üretip daha yüksek fiyattan satar. Değerli öğrencilerim, monopolcu rekabet piyasasına uzun dönemde firma dengesini de ekranda görüyorsunuz, grafikte görüyorsunuz. Burada dikkat ederseniz yine marjinal maliyet, marjinal hasılat eşitliği yine önem kazanıyor. Ama dikkat ederseniz grafikte bazı ilginç noktalar da var. Burada yine dikey eksende maliyet gelir fiyat, yatay eksende miktar var. Miktarı görüyoruz. Ve şu şekilde kısa bir ifadeyle konuyu açıklığa kavuşturabiliriz. Bakın biraz önce gösterdiğimiz şekilde monopolcu rekabet piyasasında uzun dönem dengesini gördük. Uzun dönemde firma marjinal hasılat ile marjinal maliyetin eşit olduğu M1 üretim seviyesinde dengeye gelir. Sevgili öğrencilerim, konuyu burada bitirmiş oluyoruz ama lütfen unutmayın, monopol piyasasıyla monopolcu rekabet piyasası arasında ciddi farklılıklar var. Lütfen bunu unutmayın. Her ikisinde monopol kelimesinin olması kafanızı lütfen karıştırmasın. Bir tanesi de monopol piyasasında unutmayın sadece tek bir firma var. Tek bir satıcı, tek bir firma var. Monopolcu rekabet piyasasında ise çok sayıda firma var. Aman bunu karıştırmayın. Peki neden ikisinde de monopol lafı var? Bir tanesi zaten yani monopol piyasasında tek firma var. Dolayısıyla orada tek firma üstünlüğü var. Monopolcu rekabet piyasasında ise çok sayıda firma var ama her firma en sayıdaki müşteri kitlesinden kendisine öyle müşteriler Seçiyor ki o müşteriler o firmaya öyle bağlanıyorlar ki rakipleri olmasına rağmen o müşteriler o firmayla alışveriş yapıyorlar. O firmadan vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla o firma da kendi ürettiği malın diğer firmalara göre daha kaliteli, daha farklı veya daha özellikli olduğu yönde ne kadar çok ikna ederse monopol gücü elde etmiş oluyor o kitleler, o müşteriler nezdinde. Dolayısıyla o müşterileri, o kitleleri kendisine bağladığı ölçüde firma ne oluyor? Monopol gücü elde ediyor. Halbuki bir sürü rakipler de var. Buna rağmen dikkat edin, lütfen dikkat edin. Gerçek hayatta da bizler, sizler bazı ürün alımlarımızda, bazı tercihlerimizde hep aynı firmayı tercih ettiğimiz durumlar olmuyor mu? İşte dolayısıyla monopolcü rekabet piyasası da böyle bir piyasa. Değerli öğrencilerim, 13. haftayı da geride bıraktık. Önümüzdeki hafta 14. hafta. O halde 14. haftada buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, başarılar diliyorum.